Arkadaşlar, benim adım Ömer. Ee, bu dün bölüm bir bölümde e, ben ne olduğunu anlamadım ve Hamza'yı bıçakladım. Hamza'nın şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Ee, içime bir şey kaçmıştı herhalde. Ee, inşallah buluşuruz ve ne olduğunu bana anlatır. Gelirse biz buraları anlatacağız. Ee, Hamza? Ne yapıyorsun ya? Ee, ne oldu? Ben seni bıçaklamışım.
Bir şey oluyor falan demiştim. Fazla hatırlamıyorum. Göğsümden yedim ya. Senin yüzünden on gün hastanede kaldım.
Bizim hastalığımız bitti. Evet. Ben onu yanlışlıkla bıçaklamışım. Hatırlamıyorum nasıl olduğunda. Ne demek istersin Hamza?
Çok kötü bir duygu. Arkadaşınızdan bıçak yemek fazla iyi değil ama yanlışlıkla olduğunu herkes biliyor. Çünkü içinde bir şey olduğunu söylemişler.
Ee, bugün e, araştırmamız burada olacak. Dördüncü bölümdeyiz. Ee, bugün buraya araştıracağız.
Şu an herkes
Bakalım buralarda ne var. Burası bomboş.
bir ara
Sesimiz yankılanıyor.
şurada masa var.
Arkadaşlar hep yerlerci şey cam. Ee, tamam.
Şu an şurada herkese araştırma yaptık. Şöyle şöyle dediler. Buranın cinli olduğunu söylediler. Bir sürü araştırma yaptık. Herkes aynısını söylüyor.
Ee,
Cini görmüşler.
Cini nasıl görenlerden bir röportaj almıştık. Ee, onlar buralarda eskiden bilardo kafe varmış. Ee, buraya girdiklerinde Ee, çok büyük bir hata yaşadılar. Ee, şu kapının içerisinde cini görmüşler.
Şuranın da değişti. Şurada bilek güreşiymiş. Şurada bilek güreşi yapıyormuşlar içeride. İçeri bakın falan dolu.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Çok korkutucu bir yer çünkü tam suyun yanında. Şurada kablolar kopmuş. Akşam elektrikler gitmiş şuraların.
E,
Yerde o şeylere kalkmış. Çok eskidendi. Şimdi biz araştırmaya geldik. Herkes biliyormuş ama korkuyormuş. İçine bir bakın. Şurada su boruları vardı. Onlar da kopmuş.
buradan yılan gördüklerini zannediyorlardı.
Çok uzun bir yılan.
E, ama biz bunu kanıtlamak için geri döndük.
Bütün pencereler açık gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Bir daha gösterelim size. Nereye bakıyorsun Hamza?
Ben burayı kullanıyorum. İyi güzel.
Evet arkadaşlar, cinler burada kuyu var. Kuyu kazmış. Yaklaşmasan iyi olacak.
Altında bir boru var.
Burada çok iğrenç şeyler var. Aa!
Ne oldu?
Burada melek işareti var.
Meleği kovma. Kim çizmiş olabilir? Meleği kovuyor bu. Arkadaşlar bu gördüğünüz simge melek kovma simgesi. Bunu eğer çizerseniz bir kağıda ya da bir ellerinize falan, onun üstüne basın ellerinizle. O meleği uzaklaştıracak sizi ama göğsünüze falan yaptırınca içinize melek falan giremez. Şeytan için de geçerli bu. Şeytan simgesi yapacaksınız ama şeytan simgesi böyle değil. O bir başka.
Arkadaşlar ne oldu burada? Anam!
Nasıl?
Ne oldu? Evet arkadaşlar, orada çok fena bir ses duyduk. Onun için buraya kadar koştuk. Ee, o Y işaretleri de cinleri buraya çağırıyor.
Halen orada.
Ee,
Hadi şuraya bir kontrol edelim.
uzaktan yakınlaştıralım daha iyi olur.
Şuraya bir bakın. Aa!
Ah!
Ne oldu?
Ah! Taş düştü. Bu da neydi? Evet arkadaşlar, burada taş düştü. İki tane birden taş düştü. Ee, biz gene de pes etmiyor ve orayı araştırmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yerde bir şey bulduk.
Galiba bir boya. Ama bu normal bir boya değil. Şu deliğe bakın. Bu şunları biri çizmiş olabilir bunlar. Bu galiba büyüleri çizen bir şey. Hadi şu tarafı bir araştıralım.
Arkadaşlar ikimiz de çok fena korkuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çok heyecanlandık.